Arkadaşlar merhaba. Ee,
Alanya Bahçeşehir Koleji eski sahibi Cihan Baba, Bahçeşehir Koleji ve yönetimde oldukları süredeki iddialara yanıt verdi. Baba, Alanya Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptığı açıklamada Enver Yücel'in on üç yılın ardından okula haciz getirdiğini söyledi.
Ama belirtmek istiyorum. Bugün karşınıza üzülerek gelinen durumdan kendi adıma icap duyarak çıkmış durumdayım. Ve birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Genelde kameralar karşısında basınla beraber konuşmaktan hiçbir şekilde çekinmem. Ama hayatımda bu kadar heyecanlandığım, bu kadar üzülerek, resmen böyle bildiğim her şeyi unutarak çıktığım ilk defa bir basın toplantısı bu diyeyim. <clears throat> Hep Bahçeşehir Koleji Alanya'nın ve Bahçeşehir'in iyi şeylerini anlattım. Sadece Türkiye'de değil, az önce yaptığım espride İtalya'da da gittim Bahçeşehir Koleji'ni anlattım. Rusya'da gittim Bahçeşehir Koleji'ni anlattım. Sadece kendi okulumu anlatmadım. İlk defa gelinen durum bu kadar üzüntü verici ve ben bunu anlatmak durumunda kalacağım. Size bir hafta on günden beri fırtınalar koparan devrin, bu devrin nasıl yapıldığının öyküsünü anlatayım. Biz bu okulu iki bin altı yılında eşimle beraber Bahçeşehir Koleji'nin ilk franchise, yani yerel ortaklı işletmesi olarak kurduk. Gerçi Enver Bey kendisi Alanya'da benim olmam lazım dedi ama yine onun dediği gibi olsun. <clears throat> Ben gittim, kendisine durumu anlattım, detaylı bir rapor verdim. O günün öngörüsüyle bir ilçede açılan ilk markalı okuldu. Benim hala gurur kaynağımdır. Binlerce öğrenciye hizmet ettim. Bine, binlerce öğrenciyi mezun ettim. Türkiye'de her sene Türkiye Şampiyonası'nda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlara karşı oynayan bir voleybol takımı yarattım. Bağımsız bir fen lisesi kurdum. İran'dan, Rusya'dan, Avrupa ülkelerinden, Arap ülkelerinden her yıl iki yüze yakın öğrenci alabilecek uluslararası bir platforma getirdim. Cambridge diploması verebilecek Türkiye'deki sayılı okullardan birisini inşa ettim. Sadece yerel değil, uluslararası pek çok bilimsel çalışmanın içinde bulundum. Alanya'da eğitim adına pek çok uluslararası çalışmaya öncülük ettim, liderlik ettim. Bununla ilgili sizler haber yaptınız. En yakın <laughs> zamanda Rusya Konsolosu tarafından bile Antalya'daki ödüllendirildim. Onun için sadece Türkiye'nin de, Alanya'nın değil, Türkiye'nin sayılı okullarından birisini kurduğuma inanıyorum. Fakat meşhur bizim Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitemizin, yani A H E P'in B A U Global bünyesine alınması sırasında biz Bahçeşehir Kolejleri yönetimiyle fikir ayrılığına düşmeye başladık. Bunların detayları bende. Bu fikir ayrılıklarının sonunda Sayın Enver Yücel'le Hüseyin Yücel'e bu durumu anlattık ve dedik ki efendim okulumuzu biz genel müdürlüğümüz bünyesine dahil edelim. Biz artık bu işleri yapmayalım. Bunca yıl emek verdik. Bir başkasına bunu teslim etmeyelim. Başka bir markayı Alanya'ya sokmayalım. Bunun için de biz bu anahtarı size teslim edelim dedik. Bu görüşmeleri nerede yaptığımı, kimlerle konuştuğumu arzu eden herkese detay detay saatini verebilirim. Kendileri olabilir elbette dediler.
Ve işlemlerin yürütülmesi için Sayın Hüseyin Yücel'e hep beraber biz yetki verdik diyeyim, bu işi ona bıraktık. Kendisinin ilk isteği, hocam, genelde hocam diye hitap eder. Biz mülkleri satın almıyoruz, kiracı oluyoruz. Siz bu mülkü satın, biz burayı kiralayalım. Onun için Alper'cim, senin yaptığın haberde mülk geçen sene satılmadı. on beş Temmuz'un olduğu sene hangisi? iki bin on beş mi? iki bin on altı? iki bin on altı yılında satıldı. Haberin şurası doğru. Ankaralı iş adamlarına satıldı. Benim dostum sattığım adamlar. Ben tanıyorum insanları. Kendi elimle teslim ettim. Ve sonra dedik ki bu işi dedik mülk satışından sonra devri bir geçiş dönemi yaratalım. Geçiş dönemiyle beraber devri tamamlayalım. Çünkü operasyon büyük ve önemli. Sorumluluklarımız fazla. iki bin on dokuz yılı Mart ayına kadar bu geçiş dönemi devam etti. Biz bu geçiş dönemini iki bin on dokuz Mart ayından sonra Temmuz ayında tamamlayacağımızı beyan ettik karşılıklı birbirimize. Fakat türlü sebeplerle Temmuz ayında bu iş olmadı. Onların detayları da bende var. Ve bu iş Ekim ayına kaldı. bir Ekim iki bin on dokuz tarihinde Bahçeşehir Kolejleri Genel Müdürlük bünyesinde bulunan Ç L K Eğitim Kurumları Anonim Şirketi'ne ben okulumu devrettim. Ha, burada da bir şey doğrulayayım. Sonradan devredilmiş bir durum yok. Başından bu şirket bu iş için oluşan ve benim bilgim dahilinde devir yapılan bir firma. İmzayı da Bahçeşehir Kolejleri Genel Müdürlüğü'nün binasında Hüseyin Yücel'in de katıldığı bir toplantıda attık. bir Ekim iki bin on dokuz zannedersem Beşiktaş yirmi yedinci noteri. Noterde yanlışlık yapmış olabilirim, özür dilerim. Ama Beşiktaş noteri. Haberlerde yer aldığı gibi devir maddi sebeplerle yapılmadı. <clears throat> Arkadaşlar on dört Ekim iki bin on dokuz tarihinde şimdi Bahçeşehir Kolejleri'nin, Uğur Kolejleri'nin aynı zamanda İcra Kurulu Başkanlığı'nı yaptığı, yapan Hüseyin Yücel, Bahçeşehir Okulları'nın Genel Müdürü Özlem Dağ'ın katılımıyla bir basın toplantısı yapıldı okulda. Birçoğunuz vardınız. Toplantıyı ben organize ettim kendim. Sizleri ben davet ettim. Eşimin odasında, hatta son ses düzenlerinde beraber aldık. Ben dün gibi hatırlıyorum. Birçoğunuz hatırlar. Gelenler varsa. Hayır, olmayan varsa internetten baksın nasıl olduğunu. Basın bildirisinde, size gönderilen metinde de, televizyonda açık bir şekilde de burası bir genel merkez okuludur dendi ve Burcu ve Cihan Baba bu işi kendi istekleriyle bırakıyor dendi. Bunda bir beis yok diye biliyorum. Bu devir gerçekleştirilirken ben ve eşim yıllardır üzerimizde bir sorumluluk hissediyoruz biz. Bu işi maddi kaygılardan ziyade, ha değerinde midir? Değerindedir benim için hala. Ama manevi baskısını üstümüzde hissederek yaptık biz. Bunun için Bahçeşehir Kolejleri Genel Müdürlüğü'nü tercih ettik. Başka bir markaya, ki hatırlarsınız çoğu markayla ilgili benim ismim anıldı. Bunlar çok normal. Yaklaşık on beş yıldan beri başka bir iş yapmıyorum. Ulusal ve uluslararası birçok kurumda da görev alıyorum. Artı birçok insan beni bilir. Benim dostluk çizelgem insanların yaptıkları işlerle değil, insanın kendisiyle doğru orantılıdır. Onun için de birçok markanın sahipleriyle, müdürleriyle, genel müdürleriyle dostluğum var.
Onları ne zaman misafir etsem birisi bir şey yazdı burada. Ama benim aklımdan bir tek gün bile, hayalimden bile başka bir iş yapayım. Bu araziye A V M yapayım, bu araziyi çevireyim, rezidans yapayım, götüreyim başka bir kuruma satayım. Hayalimden bile geçmedi. Onun için Hüseyin Yücel'in ve Enver Yücel'in bu bizim şirketimiz dediği C L K'ya, C L K Eğitim Kurumları Anonim Şirketi galiba tam açıklaması, devir yapmakta bir dakika tereddüt bile duymadım. Ben yaklaşık on beş yıldan beri bu grubun içindeyim. Az çok bu devir süreci yapılıncaya kadar neyin ne olduğunu bilebilecek kadar girdim çıktım bu işin içine. Devir görüşmesi sürecince devir bedelinde mutabakat sağlandı. Doğmuş doğacak tüm borç ve alacaklarıyla devir ettik. Yapılması gereken ödemeler, tahsilatlar kuruşu kuruşuna, elektronik posta üzerinden, yapılan toplantılarda yazılarak çizilerek. Şimdi metne bakmam lazım, çok özür dilerim. Bahçeşehir Okulları Finans Direktörü Mustafa Koçak, şirket avukatlarından Nazlı Çelik, İcra Kurulu üyesi anca, anca Nazlı Çelik, Genel Müdür Özlem Dağ ve Bahçeşehir ve Uğur Okulları İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Yücel'e bunlar elektronik postada da gönderildi. Masasına çizelge olarak da konuldu. Üstünde çalışıldı. Şuna kimse inanmaz. Bu kadar büyük bir operasyonu tamam abi önemli değil, yarın sabahleyin anahtarı bana teslim et diye ben teslim etmem, bunları teslim almazlar. Bu arada bunların nasıl ödeneceğinin planları da karşılıklı konuşuldu arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümümüze geçelim. Bu hikaye bitti. Haberlere konu olan durumların gerçekliği. Şimdi Alper sağ olsun ilk haberi o yaptı. Bahçeşehir Koleji Alanya'da mahsup sorunu diye. Bahçeşehir Koleji Alanya'da hiçbir zaman mahsup sorunu olmadı. Hani kendi izin verir mi bilmiyorum. Ali Doğan benim velimdi. Ali Doğan'la ben mahsup yaptım. Mahsup yapılış şeklini anlatayım. Onun hizmetini veya malını alırsın, kendi hizmetini veya malını verirsin. Karşılıklı faturalarını kesersin. Aynı dönem içerisinde tahsilat makbuzlarını kesersin. Fakat buradaki gerçek sorunu anlatayım mı? Alper ne olur haberi düzelt. Buradaki gerçek sorun okulun açılışında, okul açılırken Ağustos, Eylül'de, okul işlerken Ekim'in sonuna kadar, ben Ekim'in sonunda çıktım okuldan. Alınan mal ve hizmet bedelleri Bahçeşehir Koleji Genel Müdürlüğü'nce insanlara ödenmedi. Bununla ilgili kendi izni olur. Biliyorum çünkü çocukluğumdan beri tanıdığım bir adam. Yalçınlar Ticaret'in sahibi Ali Yalçın'ı bir ziyaret edin. Bir sorun kendisine. Abi ne verdin? Ne kadar alamadın? Bununla ilgili sana ne söylendi diye. Hani ben bunları açıklarım normalde de. Herhalde bu kanunlar var. Bir takım şeyleri açıklayamıyoruz, söyleyemiyoruz. Artık yargıya taşınacak bunlar. Ama sizden özel ricam bir sorun Allah aşkına. Ne vermiş, neyi ödememiştir? İki, okul ekonomik sebeplerle devir edildi. Her haber ve bunu söyleniyor. Arkadaşlar ekonomik sebeple devredecek bir okulun sahibi değildim ben. Ha bu arada beni yapı olarak tanıyan insanlar da bilir. Benim çocukluk arkadaşlarımsınız çoğunuz. Ekonomik sebeplerle devretsem de çıkar paşalar gibi ben bu okulu ekonomik sebeplerle devrediyorum kardeşim dedim. Yapamadım. Kusura bakmayın. Olmadı. Ben bu işi bilerek ve isteyerek devrettim. Benim A E P'im B A U Global zamanında bünyesine katılması döneminden Gönlüm kırıktır. Bunu en iyi bilen kişi Mehmet Ali Dim'dir. Bunu mevzu bahis etmiyorum çünkü konumuza geri dönmek istiyorum. O ayrı bir mevzu çünkü. Okulun taşınmasının sebebi okulun kirası çok yüksek olduğundan. Değil, mülkün sahibini sizi tanıdığım kadar iyi tanırım ben. Kardeşim çıkmayın diye adam Ankara'dan İstanbul'a gitti. Size her türlü kolaylığı sağlayayım. Benden ne isterseniz vereyim. Kendisi açıklar belki ama iki ay kira almayayım. Ben bunları şahsen biliyorum. Çünkü okulu niye taşıyorlar onu da söyleyeyim. Tutamayacağım kendim çünkü. Başka bir firmayla okul açacaklar. Başka bir adreste ödemekle yükümlü oldukları bedelleri de ödemeyecekler. Planları bu. Bununla ilgili tebligatı araştırmacı gazeteci Alper Kutay eksik araştırmış. Mayıs ayında gönderdiler. Mayıs ayında. Mayıs ayından beri de bu kampüsteyiz diye kayıt yapıyorlar. Bu ne kadar etik? Bunu herkes kendi değerlendirsin.
O bedelleri kim ödeyecek?
Ödeyecek. Herkes ödeyecek. Benim adım Cihan Baba abi. Soruyu en sonunda sorabilirsin abi. En son bölümde de bunu sor. Tamam mı? Şimdi basın toplantısının üçüncü bölümüne gelelim. Benim için bir efsanenin sonu oldu pazartesi günü. Enver Yücel'le cevabımı açıklayacağım şimdi. Tek tek kendi söyledikleri üzerinden. Bak. kırk saniye öğretmenin ücretinin geciktirilmesi benim uykularımı kaçırır dedi. Doğru. Bir tek Enver Yücel'in uykularını kaçırmaz. Çalışan maaş sadece Enver Yücel'in derdi tasası değil ki. Basiretli tüccarın, iş adamın, herkesin kaygısıdır bu. Soruyorum abi. Birlikte yönetilen bir geçiş döneminde, üç yıl bu. Özellikle devrin gerçekleşmesinin geciktirildiği dönemlerde Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarında maaş ödemeleri için genel merkezden para gönderilmediğinin bende kanıtı var. Enver Bey de bunun aksi varsa ortaya koysun. Tekrar söylüyorum bakın, maaş ödemeleri için para gönderilmediğinin bende kanıtı var. Yazışmaları var. Şimdi ikinci bir soru daha soracağım. Uykularım kaçıyor kırk saniye içinde de. Yine tekse bakmam lazım, özür dilerim. Devir gerçekleşir gerçekleşmez. Ertesi gün. İsimleri yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu insanlar sadece bana değil Bahçeşehir markasına hizmet etmiş olan insanlar onlarca yıl. Abit Uysal, Dönay Çöl, Esma Kayabaşlı, İlyas Pınaroğlu, Niyazi Erdem, Serdar Polat, Hasan Belen, Abdullah Ünal. Söz verildiği halde neden işe devam ettirilmediler? İstifaları kendilerinden alındığı halde tazminatları neden ödenmedi? Ha benim aklıma şu geliyor. Demek ki bu insanlar Enver Bey'in uykusunu kaçırmıyor. Başka bir anlamı yok yani. İkincisi, benim en çok güldüğüm yer burası. Çok özür dilerim. yirmi milyon T L borç ödedik. Hala ödüyoruz. Ödeyeceğiz. Bir cümlede üç zamanı da kullandı Enver Bey. Ödedim, ödeyeceğim, ödüyoruz. Hala ödüyoruz dedi. Öncelikle belirtelim. Bizim devrimizde yirmi milyon liralık bir anlaşma yok. Ortada yirmi milyon lira diye bir değer yok zaten.
Bir rakam yok. Arkadaşlar bana ödenen yirmi milyon lira bir para da yok. Ya buradan şu sonuç çıkıyor. Ben yirmi milyon lirayı Cihan Baba'ya verdim. Fakat o paraları ödemiyor. Geliyor iş. Ben yirmi milyon lira para almadım. yirmi <laughs> milyon lira ödendiyse arkadaşlar okula niye icra geliyor? Şimdi sıkı durun, size bugüne kadar ödenen bedeli kuruşu kuruşuna söyleyeceğim. Benim bildiğim iki milyon beş yüz altmış yedi bin dört yüz elli dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bunun karşılığında ben yine Bahçeşehir Okulları Finans Direktörü Mustafa Koçak'a bir milyon yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz yedi liralık veli senedi teslim ettim. Okulun içerisinde de üç milyon liralık demirbaş teslim ettim. Sigortasından öğretmenin bilmem nesine kadar diye bir cümle oldu orada. Şimdi deviri yaptığımız, daha doğrusu yapmamız gereken Temmuz ayından bu yana devlet ödemeleri, taksitlendirmeler de dahil olmak üzere yapılmıyor. Enver Bey'in söyleminden şöyle bir şey, sigortayı ben ödüyorum demeye getirdi. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'na para ödenmediği gibi Sosyal Güvenlik Kurumu Alanya İlçe Müdürlüğü devir alan firma C L K'ya bu borcu ne zaman ödeyeceksin diye tebligat gönderdiğinde bu borç benim değildir, bu bir devir değildir deyip süreci uzatmaya çıkardılar. Ha, sonra da ne oldu? Pandemi dönemi oldu. Ballı ekmek kadayıf oldu. Kaymaklı ekmek kadayıfı dendi. Şimdi borcu bitmiyor. Ben ne menevi adamım, ben anlamadım tabii bundan. Borcu bitmiyor. Bakın borç da alacak gibi belli. Devir görüşmeleri sürecince, devir bedelinde, ödenecek de, alınacak da mutabakat sağlandı. Bir daha söyleyeceğim. Yapılması gereken ödemeler. Finans Direktörü Mustafa Koçak, Şirket Avukatı Nazlı Çelik, Genel Müdür Özlem Dağ ve İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Yücel'e hem e-posta adresine hem masaların üzerine yazılı bir şekilde verildi, üzerinde çalışıldı. Nasıl ödeneceği takvime bağlandı. Fakat bir gün bile belirlenen ödeme planına uyulmadı. Ödemeler için ne dediler biliyor musunuz? Bize ait değil. Gidin mahkemeye verin, öyle alın. Cihan Baba'dan alın. Bunlar yazılı var bu arada. Cihan Baba sizi dolandırmış. Sizi de dolandırmış. Zaman kazanılmaya çalışırken Allah imdadına yetişti bu adamların. Pandemi süreci oldu. İnşallah bir daha olmaz. Ama işler kolaylaştı. Şimdi Enver Bey bir de diyor ki kime borç var, nasıl var ben bilemem. Şimdi Enver Yücel büyüklüğünde bir adamın bu kadar detayı bilebilme şansı yok tabii. O konuda haklı. Ama İcra Kurulu Başkanı kendi oğlu Hüseyin Yücel'e sorabilir. Ya Hüseyin sana mail gelmiş, böyle bir şey var mıdır?
Hüseyin Bey müsait olmayabilir. Genel Müdür Özlem Dağ diyor, Sayın Genel Müdürüm ya bu burada böyle böyle bir durum var. Ben bunu bilmiyorum. Sana gelen bir mail var mı der. Özlem Hanım ulaşamadığını varsayalım. Şirket avukatı Nazlı Çelik'e der ki ya siz bu sözleşmeyi yaparken hiç mi bunları bilmiyorsunuz der. Nazlı Hanım da bunun cevabını veremedi. Finans direktörü Mustafa Koçak'a sorar. Bu detayları alır. Kaldı ki Enver Yücel bunların hiçbirisine ulaşamasa, bana telefon açsa ya nedir bu kardeşim dese ben de gönderirim. Bu kadar basit. Ya madem böyle bir derdimiz var nedir diye söylenir. Şimdi diyor ki Enver Bey, markamızdan başka gücümüz yok. Ya Ali sana sorarım ya. İnsan kendi markasını icra getirir mi? Markandan başka gücün yok. Kendi markana icra getirir misin? Okulu, okul genel müdürlük okulu dedi mi demedi mi? Mehmet Ali Bey'in programında. İcra Kurulu Başkanı Hüseyin Yücel kendi yaptığı basın toplantısında burası artık genel müdürlük okulu dedi mi demedi mi? Dedi. Arkasından Özlem Dağ sözü aldı. Hüseyin Bey'i doğruladı. Burası artık genel müdürlük okulu dedi mi demedi mi? Hatta Alanya Spor'a yardım yapıyoruz. Bundan sonra daha fazla yaparız. Alanya Spor hep bizim gözümüzdür dedi. Enver Bey de geçen gün dedi. Dedi. Ya o zaman sözleşmenin gereğini yapıp, tekrar söylüyorum bakın, çoğunluğu okul açılışında yapılmış olan harcamaların ve de on üç yıllık bir iş devrettim arkadaşlar ben. on üç yıllık iş devrederken hesap mutabakatları üç yüz lira, beş yüz lira, bin iki yüz lira kalabiliyor. Bunların paralarını neden ödemiyorlar? Marka çok önemli madem. Ben çok merak ediyorum ya. Ya geçen gün çocuklar mezuniyet fotoğrafı çektiriyorlar. Okulun tabelası yok. Benim yönetimimde o tabelanın bir tanesinin ışığı yanmayacak. Ben kendim bir yerden aşağı atardım ya. Dedi ki okula yatırım yapılamadı. Ya birlikte yönetilen dönem hariç iki bin on beş iki bin on altı yılında firmayı da vereyim hadi. Mimsan, Mehmet abinin firması, Baran'ın firması, Sinan'ın firması. Mimsan tarafından bizzat bedeli benim tarafımdan ödenerek okula yatırım yapıldı. Ama geçiş döneminde yapılmadı. Arkadaşlar devir sürecinde bak bunu da söyleyeceğim. Tadilat için tadilat yapmayacaksınız yazısı bende var. Ben bunu ispat ederim. Şimdi franchise değil genel merkez okuludur. Şimdi Enver Bey o gün akşam konuşmalarının birçok yerinde burası franchise değil genel merkez okulu dedi. Hüseyin Yücel basın toplantısında burası genel merkez okulu dedi. Size dağıtılan basın bildirilerinde burası artık genel merkez okulu dendi. Özlem Dağ Hüseyin Yücel'den sonra söz aldı. Burası genel merkez okulu dendi.
Şimdi burası çok önemli. on beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde sadece Alanya gazetelerine servis edilen bir haber var. Sadece Alanya gazetelerinde çıktı. Bahçeşehir Eğitim Kurumlarından yapılan açıklama ile Alanya Bahçeşehir Koleji'nin işletmesinin Bahçeşehir Kolejleri Genel Müdürlüğü'ne devredildiğine ilişkin yerel basında çıkan haberler gerçeği yansıtmamakla birlikte Alanya Bahçeşehir Koleji kurulduğu tarihten bu yana olduğu gibi franchise sistemi içerisinde bir başka eğitim yatırımcısına devredilmesi sağlanmıştır diye bir haber yapıldı. İnternete girin bakın. Tarihini söylüyorum. Not alın ne olur. on beş Kasım iki bin on dokuz. Bu haber tık diye düştü. Düşer düşmez ilk telefon kimden gelmiştir? Mehmet Ali Dinmen aradı. Dedi ki ne yapmaya çalışıyorlar? Bilmiyorum abi ne yapmaya çalışıyorlar. Ha, bu artık benim sorunum değil. Onlarla konuşun bunu. Okul genel müdürlük diye bas bas bağırıyorsun. Ama böyle bir haber ve haberde de şu diyor. Bahçeşehir Eğitim Kurumlarından yapılan açıklamayla diyor. Şimdi franchise değil genel merkez okuluyuz diyoruz. Enver Bey birden fazla söyledi bunu. Hüseyin Bey söyledi. Artık bunu tekrarlamayacağım. Şimdi genel müdür Özlem Dağ da tekrarladı. Arkadaşlar sinirim bozuluyor. Kusuruma bakmayın. Tamam mı? Yani hakikaten aklımla alay edildiğine inanıyorum onun için. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde mülk sahibine ihtarname göndererek kurum binayı iki ay içerisinde terk edeceklerini beyan ettiler. Fakat aynı dönemde mevcut binada kayıt almaya devam ettiler. Ya bununla ilgili haber çıkıyor diyene de yalan efendim inanmayın biz buradayız dediler. Şimdi franchise değil genel merkez okulu. Herkes doğruladı bunu, artık söylemeyeceğim. Genel Müdür Özlem Dağ imzasıyla yirmi üç Haziran iki bin yirmi tarihinde WhatsApp üzerinden, WhatsApp uygulamasından velilere, ben hala veliyim bu arada. Eşime de geldi. Okuyorum, özür dilerim biraz uzun olacak ama Bahçeşehir Koleji Alanya kampüsümüzün yerel ortaklarımızla yürütülen faaliyetine iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim döneminin tamamlanması ile son verilmiş olup Bahçeşehir Koleji markamızda ve yeni lokasyonumuzda iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim dönemi itibariyle genel müdürlüğümüz bünyesinde ve himayesinde olacak merkez kampüsümüzde faaliyete başlayacağımızı bilgilerinize sunarım. Siz bundan ne anladınız? Ben genel merkez olarak okul açıyorum. Fakat velilere yazılı diyorum ki ben yerel ortağımla işimi bitirdim tekrar açacağım diyorum. Ben bir şey anlamadım bundan.
Şimdi Enver Bey diyor ki ben okulun borcunu öderim. Vallahi benim de en büyük temennim bu. Enver Bey inşallah beni şaşırtır, okulun borcunu öder. Ha buradan söylüyorum da bana yakın olanlar şahit de olabilir. Arkadaşlar şayet yapılan herhangi bir ödeme bizim belirlediğimiz rakamların, bizim belirlediğimiz kalemlerin, bizim belirlediğimiz çerçevenin dışındaysa hala bana teslim etmedikleri teminat çekim var onlarda. Cihan Baba imzalı. otuz on iki iki bin yirmi tarihli. Bedelini söylemeyeyim abi. O da rakama girer. Burada söylemeyeyim. Teminat çekim var. Yüklü bir miktar teminat çekim. Buradan tahsil etsinler. Desinler ki biz şu şu firmaya sizin çerçevenizin dışında para ödedik. Buradan tahsil ediyoruz desinler. Şimdi özetlemek gerekirse arkadaşlar. <clears throat> Çok uzun oldu, kusura bakmayın ama çok doluyum ben. Benim gibi insanlar, ben doğduğum ailenin sorumluluklarını, benim eşim doğduğum ailenin sorumluluklarını taşıyan insanlarız biz. Biz üzerimizde hissederiz bunu. İş kurarken, yönetirken, bu işi götürüp devir ederken ben ömrümün sonuna kadar utanmayacağım, hep gururla hatırlayacağım, yolda yürürken bir tek kişinin yüzüne bakamayacağım bir iş olmasın diye bu işleri hayatına bu şekilde yön veren bir adamım. Malımı, mülkümü satarım. Ben bu çizgimden hayatım boyunca taviz vermedim. Vermem de. Bu sebeple bakın on üç yıl, on üç yıl insan ömrü ya. on üç yıl önce çocuk olsa on üç yaşına gelir. Bahçeşehir markasına her yıl değer katarak öz markamızı bilerek yatırım yaptık, çalıştık, markayı da büyüttük, okulu da büyüttük. Ben Bahçeşehir Koleji'nin ilk franchise, ya ilk ilk Alanya'da o markayı o kadar benimsedi ki anaokulundan üniversiteye mezun ettiği öğrencinin büyük çoğunluğunu üniversiteye dahil eden, Alanya genelini söylüyorum, Bahçeşehir Koleji Alanya. Bahçeşehir Üniversitesi'ni tercih eden çok az yer vardır Alanya'da. Tekrar bak, tekrar edeceğim bunu. Bu devri düşünürken ya biz bu araziye A V M kuralım diyebilirdim ben. Teklif geldi bu arada. Okulu yıkın, biz buraya A V M yapalım dediler. Hayır. Rezidans yapalım. Hadi espriyle karışık söyleyeyim. Mehmet Ali Işık benim çok iyi arkadaşım. Mehmet Ali şimdi o bölgelere zaten yatırım yapıyor. Benim oraya da yapabilirdim Mehmet Ali geldi. Bunları hiçbir zaman düşünmedim. Bakın bunları, bu devri yaparken ben bugüne kadar mezun ettiğim her öğrenciyi tek tek düşündüm. Birçoğuyla hala görüşürüm. Veli'yi düşündüm. Hali hazırda okuyan çocukları düşündüm. Ya ben affedersiniz kafası çalışmayan bir adam mıyım? Bil Koleji'ne okulu taşımayı ben düşünemez miydim? Ben de düşünürdüm. Giderdim oraya, ufalırdım, küçülürdüm. Öbür tarafı da verirdim birisine. Derdim tasam olmaz, yağ belinde gezerdim.
Ama bir an bile bunları düşünmedim. Başka bir markayı düşünmedim. Yahu Türkiye genelinden başka bir kurucuyu bile düşünmedim. Ya adam gelir buranın dengesini güdemez diye. on üç yıl insan hayatında çok önemli bir yıl, zaman. Ben kırk beş yaşındayım ya, hayatımın <laughs> üç, üçte biri ya. Ali bilir. Burada Ali Doğan. Bak Alper bilir. Benim bir cümlem var. Benim hayatta hep üç tane çocuğum oldu. iki tane de adresim oldu. Çocuğumun birincisinin adı Bahçeşehir Koleji Alanya. İkincisinin adı Cemre Baba. Üçüncüsünün adı Can Baba. Adresim de evimin adresi, okulun adresi. Ben hep bunu şiar edindim kendime. Enver Bey'in söylediği gibi okuyayım da bunu. Bakkalından fırıncısına borcu olan bir adam hayatım boyunca olmadı. Elhamdülillah öyle bir duruma düşecek bir durum da yok zaten. İşin kötüsü okul açıldığı yıldan beri alışveriş yaptığım firmalar bile değişmedi benim. Bakın tekrar söylüyorum. Bakkalından fırıncısına borcu olan birisi değilim. Ben böyle bir eşe de sahip değilim. Böyle bir babaya da sahip değilim. Böyle bir anaya da sahip değilim. Böyle bir kardeşe de sahip değilim. Şirket mallarımı kaçırmadım. Hala şirketimin üzerinde. Şahsi mallarımı kaçırmadım. Hala şahsımın üzerinde. Şirket hesaplarımı boşaltmadım. Hala hesaplarda para var. Aile mallarını kimse kaçırmadı. Bir an bile Alanya'dan ayrılmadım. Aksine devir sürecinin ardından hayatımda hiç tanışmadığım kavramlarla karşılaştım. Yeni tecrübelerle kırk beş yaşından sonra yeni tecrübelerle hayata devam edeceğim artık. Yaklaşık iki haftadan beri yazıyorsunuz. Herkes bir şey yazdı. Yakın çevrem hariç Bahçeşehir'in yaptığı ayıpları bir tek kimseye anlatmadım. Ta ki Enver Bey televizyona çıktı. Benim hakkımda bunları söyledi. Ben o gün akşam Alper Kutay burada, Alper'i aradım. Ben Alanya'ya geliyorum dedim. Dedim mi demedim mi abi? Ben yoldayım, Alanya'ya geliyorum. Ben bunların cevabını Alanya'da veririm dedim. Televizyon programında Enver Bey konuşurken ben bir şey anladım arkadaşlar. Ben on üç yıl başka bir şeye inanmışım ya. on üç yıl başka bir şey anlatmışım. Gelinen süreç sadece benimle alakalı değil ki. Ama bugün ben bunun doğrusunu anlatan taraf olmaktan üzüntü duyuyorum ya. Hicap duyuyorum. Ben bundan bir tek sorun çıkar, sonuç çıkardım. Bunu söylemememi söylediler bana ama söyleyeceğim. Kusura bakmayın. Alanya halkının sağduyusunu ve zekasını küçümsemektir bu. Genel merkez okulu açıyorum diyorsun. Gazetede haber yaptırıyorsun. Velilere yazı gönderiyorsun. Bu borç benim değil diyorsun. Ben yirmi milyon lira parayı ödedim diyorsun. Ödüyorum diyorsun. Ödeyeceğim diyorsun. Ya bu insan zekası alay etmektir ya. Ama yine de son söz olarak bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bak, biz gençlerin hayatına dokunan insanlarız. Bize örnek alan çok insan var. Enver Bey'in eğitim tarafındaki duayenliğine kimse laf edemez. Bu sorunu, bu derdi, bu tasayı Enver Bey'le istediği platformda tartışırım karşılıklı.
İstediğim mecrada tartışayım. Kamuoyunu bilgilendirelim. Yaratılan bu olumsuzluğu birlikte çözelim. Benim son sözüm bu. Son mesajım da bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Benim kusuruma bakmayın. Ben hissiyim bugün. Devri yaptığım günden bu yana Cihan Baba olarak yaşamıyorum. Ama pazartesiden beri apayrı bir insan olarak yaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İstediğim mecrada tartışayım. Kamuoyunu bilgilendirelim.